Herkese merhabalar, Gaziantep'ten selamlar dostlarım. Heriflerin hanasını harap eden kurabiye tarifi vermeye geldim bugün sizlere. Gaziantep'in meşhur fıstıklı kurabiyesi. Bunun için şöyle yarım kilo kadar kuşboku diyoruz biz Gaziantep'te bunu. Boz fıstık kullanacağız. Ve yarım kilo yine sade yağ kullanıyoruz. Fıstık ile sade yağ önce çok güzel yoğurun. Fıstığın rengi daha güzel çıkacaktır arkadaşlar. Daha sonra içerisine yarım kilo kadar pudra şekeri ilave edip yine yoğurmaya devam ediyoruz. Pudra şekeriyle iyice özleştikten sonra yavaş yavaş kurabiyelik unumuzu ekliyoruz. 1 kilodan 1 su bardağı kadar eksik kullanacağız kurabiyelik unu. Çünkü fıstık kullandığımız için çok katı olmaması gerekiyor hamurumuzun. Dağılır. Kurabiyelik unu her yerde bulamayabilirsiniz. Bunun için 600 gram kadar normal un, 400 gram kadar da sıfır irmik karıştırırsanız kurabiyelik unu elde etmiş olursunuz. Şu şekilde baklava dilimleri şekli verdik. Onu da bir güzel tepsimize yerleştirdik. 150 derece fırında alt üst ayarda 20 dakikada pişirdik. Deneyeceklere afiyet olsun. Hem kokusuyla hem lezzetiyle buram buram dillere destan bir kurabiye. Antep'te bayramda vazgeçilmez olan bu kurabiye tarifini deneyin muhakkak. Hepinizi çok öpüyorum. Şimdiden hayırlı bayramlar. Hoşça kalın.